Selam dostlar. Bugün Mekanoel sezonunda Brawl Pass Plus'ı aktifleştirip elli seviyenin tüm ödüllerini topluyoruz. Ama asıl bomba yılbaşı gecesi yapacağım canlı yayında arkadaşlar. Tam beş kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Sakın kaçırmayın. O zaman şimdi ödüllere geçelim. Şöyle hızlıca geliyorum arkadaşlar. Etkinleştir diyorum. Etkinleştirdikten sonra Brawl Pass Plus'ımız etkinleştirilmiştir dostlarım. Of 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 of, sekiz tane de ekstra star hediyesi açacağız. Gayet güzel abi. Şöyle en baştan başlayalım dostlarım. Hızlıca mücevherlerimizi toplayalım abi. Çok güzel abi. Şuradan yeni bir rozetimiz gelmiş. Mekanoel sezonuna özel. bin artı bin beş yüz, iki bin beş yüz gold. Şöyle yüz mücevher. Şöyle yüz kredi. Şöyle yeni bir rozet. Şöyle on elmas açtık. Plus'a özel bir on elmas daha. Şöyle yüz mücevher, yüz kredi. Şuradan şöyle bir rozet. bin güç puanı artı bin beş yüz de Plus'a P S özel. yüz şuradan. yüz şuradan. Yeni rozet geldi yine. Şöyle bin gold. yüz mücevher, yüz kredi. Şöyle yeni rozet. Şöyle on mücevher, bir on mücevher daha. Mücevher, pardon elmas. <clears throat> Mücevher. Altın, yeni bir sprey geldi. Şöyle bir yüz kredi daha. Şöyle bir yüz mücevher. Şuradan şu. Herhangi bir savaşçıyı aç diyor. Şöyle hızlıca yeni bir destansı karakter açalım arkadaşlar. Hangi karakter? Hangi karakter? Uuu, Shade abi. Shade güzel karakter abi. Yeni karakterimiz Shade'i de açmış bulunmaktayım dostlarım. Devam diyoruz. yüz elmas. yüz elmas ne lan? on elmas. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle yeni bir rozetta. otuzuncu ödül, otuz birinci ödül, otuz ikinci ödül. Bir rozet daha. otuz üçüncü ödül, otuz dördüncü ödül, otuz beşinci ödül, bir rozet daha. <clears throat> Beyler tekrar söylüyorum, bakın beş tane P E S çekilişi için yılbaşı gecesi canlı yayında çekilişle vereceğim. Yayını kaçırmamak için abone olup bildirimlerinizi sakın açmayı unutmayın. Canlı yayında görüşürüz. Şöyle bir on elmas, on elmas, mücevher, altın, rozet. Abi bunları böyle tek seferde toplamak harbi güzel ya. Şöyle bir on elmas daha. Topla baba, topla baba, topla baba. Uf uf, gel baba gotlar, gel baba gotlar. Yeni oyuncu simgesini de açtık. Bir kredi. Buradan şöyle. Ve Mandy kostümümüz geliyor arkadaşlar. Şöyle yeni meka gölge Mandy'ye.
Şuradan da ellinci seviye ödülü olan Mecha Mandy'yi de açtık arkadaşlar. Bununla bir maç atacağım bu arada. Videonun sonlarına doğru, bilginiz olsun. Ne kaldı abi? Bir de oyuncu ünvanı var. Kanında var. Bitti mi abi? Tamam. sekiz tane star hediyesi açalım arkadaşlar. Videoya özel. Şöyle bakalım bakalım. Belki belki bir şey çıkarırız abi. Ha? Ne diyorsunuz? Çok umudum yok ama <laughs> yine de bir deneyelim abi. Yok abi, bir şey yok. Buradan da bir şey çıkmıyor. Aha! Aha! Ah be kardeşim be. Ben umutlandırmıştım be. Aha! Oğlum yapma be. Ulan yapma be. Evet arkadaşlar, bütün ödüllerimizi açtık. Sizler de buraya kadar izlediyseniz bu videoya like atıp hala abone olmadıysan kanala abone olmayı unutma. Yılbaşı gecesi çekiliş günü görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.